Evet, kesir, ondalık kesir, yüzde dönüşüm tablosu verilmiş. Bunlardan hangisi yanlış? Evet. Spotlight'ımızı alalım. 1 2'ye bölersek 0,5. Okey alır. Önce okey içine alalım. 0,5 doğru. 1 4'e 125. 2'yi 3'e bölersek 0,66. 10'da 7 tamam. %50 olabilmesi için bunları iki haneye tamamlayacağız. Pembeyle tamamlayalım. 0 bu 0. Tekrar onaylayalım. %50, %25, %70. Yanlış. Kolayca gözüktü. C satırında.